Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Madeni İş Esnaf Odası Başkanı Ahmet Gıcır ve Yönetim Kurulu üyeleri Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'i ziyaret etti. Ziyarette konuşan Madeni İş Esnaf Odası Başkanı Ahmet Gıcır, kendilerini kabul eden Başkan Başdeğirmen'e teşekkür ederek, esnafımıza elimizden geldiği kadar yardım etmek için sizlerle istişarede bulunmak amacıyla ziyarete geldik. Sanayide yapılacak işlerimiz var dedi.
Öncelikle başkanım, bizi ziyareti kabul ettiğiniz için teşekkür ederim. Biz esnaflara elimizden geldiği kadarıyla yardımcı olmak için, burada hasbel etmek için gelmiş bulunuyoruz. Bazı sanayide yapılacak işlerimiz var, onları konuşmak için sizleri böyle bir ziyareti amaçlı arkadaşlarla beraber toplandık, buraya geldik. Bizleri kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz başkanım.
Ziyaretten duyduğu memnuniyetini ifade eden Başkan Başdeğirmen, esnafın kendileri için önemli olduğunu belirterek, esnafımızın taleplerini yerine getirmek için elimizden geldiği kadar gayret ediyoruz, mücadelesini veriyoruz. Esnafımızın vermiş olduğu vergileri onların hizmetine harcıyoruz ifadelerinde bulundu.
Maden İş Esnaf Sanatkarlar Odası olarak bizleri ziyaretinizden dolayı ben de sizlere teşekkür ediyorum. Yönetim kurulu olarak burada bulunmanız bizi de memnun etmiştir. Tabii ki bizim esnaf yoğunluğumuz, Isparta'daki birçok işimizi siz esnaflarımızla görmemiz bizim için önemli. Yaptığınız işten dolayı, verdiğiniz hizmetten dolayı öncelikle ben sizlere teşekkür ederim. Esnaf zanaatkar demek, memleketin temeli demek. Yani buralarda çok eskiden beri bizler de büyüklerimizin esnaf çocukları olarak bugünlere geldik. Bunun ne kadar güzel ve kutsal bir görev olduğunu bilincindeyiz. Tabii ki sanayi olsun, diğer yerlerde olsun esnaflarımızın taleplerini bizler de yerine getirmek için elimizden geldiği kadar gayret ediyoruz. Mücadelesini veriyoruz. Varsa istekleriniz tabii ki bizde gerekli şekilde yerine getirilecektir. Yapılması gereken çalışmalar, altyapı, üst yapı, mutlaka yaşayan bir şehirdeyiz. El birliği çözeceğiz inşallah sizlerle. Bize düşen vazifeleri biz de ekibimizle beraber yerine getiririz. Sizlerin verdiği vergiler, yapmış olduğu hizmet tabii ki bize de belediyeye de geri dönüyor. Yaptığımız çalışmaların birçoğunu devletin bize gönderdiği o vergi karşılığı aldığımız paralarla yapıyoruz. Ve böylelikle de kendi esnafımızın bize verdiği parayı kendi esnafımızın hizmetine kullanırız. Onun için gereken neyse bizler de Allah'ın izniyle hepsini yerine getiririz. Ben tekrar bu ziyaretinizden dolayı sizlere de çok teşekkür ediyorum. Bereketli, zararsız, ziyansız kazançlar diliyorum sizlere de.
Konuşmaların ardından Madeni İş Esnaf Odası Başkanı Ahmet Gıcır tarafından Başkan Başdeğirmen'e hediye takdim edildi. Ziyaret fotoğraf çekimiyle sona erdi.